Belki de sevdiğim yok diye. Bu ne dünya kardeşim gülen gülene, bu ne dünya kardeşim böyle. Ben de onlar gibi gülsem mi öyle, yüreğim kan ağlasa bile. Ne bir gül keser bu şen gönlüm, ne bir hande de sarar.
Ulan bu ne ya? Ya bu ne ya? Ne biçim karne ya bu? Hepsi bir ya, şuna bak. Ne biçim karne bu ya? Bir tane bile iki yok. Nasıl beceriyorsun bunu anlamıyorum ya. Nasıl beceriyorsun anlamıyorum. Ben sana sormaz mıyım oğlum he? Bükmez miyim o kepçi kulaklarını he? Oğlum gel bakayım buraya. Gel.
Buyur baba.
Otur otur. Söyle bakalım. Bu hafta yapılan sınavda kaçıncı oldun?
yirmi beşinci oldum baba.
Ne güzel ne güzel. Ne? Nasıl olur? Daha geçen hafta yapılan sınavda yirmi birinciydin. Nasıl dört sıra birden geriledin? Tembel herif.
Ne yapayım baba? Dolayısıyla sınıfa dört tane yeni öğrenci daha geldi. yirmi birincilikten yirmi beşinciliğe geriledim. Hem bana kızmaya senin hakkın yok.
Bak şu bacaksıza. Bu kadar tembel olacaksın ve benim sana kızmaya hakkım olmayacak, öyle mi?
Tabii demek ki mükemmel bir çocuk dünyaya getirmemişsiniz. El alem öyle çocuk yapıyor ki hepsi süper zeka.
Kızdırma beni, alırım ayağımın altına bak. Sınıfta kalmış, abuk sabuk aptal saptal konuşuyor.
Sınıfta kaldıysak ne olmuş ki baba? Daha iyi ya.
Ne şeyi bunun?
Do sürekli maddi sıkıntıdan bahsediyorduk. Şimdi yeni sınav için yeni kitaplar almak zorunda kalacaktır. Şimdi buna gerek kalmadı. Aynı kitapları yeniden kullanacağım baba.
Ya şu karneye bak Allah rızası için oğlum. Oğlum lan bu, bu, bu ne biçim bir karne ya? Hepsi bir, bir, bir. Bir tane bile iki yok. Nasıl becerdin bunu? Ha, ama ben senin yaşındayken karnemdeki bütün notlarım beşti beş. Sınıfın en iyisiydim. Ha, ya.
Ver bakalım şu karneyi. Hepsi bir olmamalıydı.
Bir de utanmadan şaşırma numarası yapıyor. Bir de utanmadan şaşırma numarası yapıyor. Utan utan. Al kendi gözlerine bir daha bak karneye al.
Yapma baba. Bu benim karnem değil ki. Dün bu karneyi tavan arasında buldum ben. Senin karnen bu.
Ne? Benim karnem mi? Hadi canım ver bakayım şunu. Eee ana evet. Bu benim karnem doğru. Eee şey Yani e, diyecektim ki...
Yapma baba, al da kendi gözlerinden bak. Bu benim karnem. İtiraf et, ben senden daha çalışkanım.
Tamam tamam anladık. Yine para istiyorsun. Söyle bakalım ne kadar vereyim?
Şey ne desem bilmem ki. beş yüz yeter ama şimdilik.
Ne? dört yüz mü? üç yüz neyine yetmez? Al şu iki yüzü, yüzünü de geri getir ha.
Ama baba.
Aması maması yok, al şunu. Dur bakayım. Senin eline ne oldu böyle?
Önemli değil baba.
Nasıl önemli değil oğlum? Avuçları kıpkırmızı olmuş.
Öğretmen dövdü.
Ne? Öğretmen mi dövdü? Hangi çağdayız ulan? Dağ başım burası. Şimdi ben o sorarım.
Dur dur baba, tabii ki burası daha başı değil. Galiba kabahat bendeydi.
Niye? Ne oldu ki?
Arkadaş öğretmenin sandalyesini raptiye koymuştu.
Erap diye koyun arkadaşı seni niye dövdü? Onu dövseydi ya.
O asıl olay ondan sonra başlamıştı baba.
Nasıl yani?
Öğretmen de sandalyenin üstüne oturmasın diye tam oturacağı sırada ben de sandalyeyi çektim. Hop güm tabii ki.
Hmm, tamam. Hak etmişsin o zaman. Söyle bakalım ne yaptınız okulda bugün?
Bugün okulda dinamit yaptık baba.
Ee, peki şimdi söyle bakalım. Yarın ne yapacaksın okulda?
Hangi okulda baba?
Hangi okulda olacak? Kaç tane okul var? Sizin okulda tabii.
Dinamit yaptık diyorum baba, okul falan kalmadı ortada.
Ne?
Ulan.